Merhabalar, seninle yepyeni bir konuda tekrar birlikteyiz. Permütasyon yani sıralama. Hadi bakalım tanım bize ne diyor? R, N birer doğal sayı ve R küçük eşit N olmak üzere N elemanlı bir kümenin birbirinden farklı R tane elemanın sıralamasına N'in R'li permütasyonu denir. Yani okunuş olarak şöyle okuyorum. P permütasyon demek N'in R'li permütasyonu şeklinde okunabilir. Ve burada N'in R'li permütasyonunun açılımı şöyledir. Önce N'i yazarsın. Sonra N'den yani N faktöriyel yazarsın. Sonra N'den R'yi yani birincisinden ikincisini çıkarırsın. N eksi R şeklinde yazılabilir. Ne demek istiyoruz? Şöyle bir örneklendirme yapalım. Mesela P 5'in iklisini istesin soru benden. Şunu yazıyorum. Önce 5 faktöriyeli yazdım. Sonra birincisinden ikincisini çıkarıyorum. Bak n eksi r. 5'ten 2 çıkaracağım. Bölü 5 eksi 2 faktöriyel. Buradan da şöyle 5 faktöriyeli yazdım. Bölü 3 faktöriyel. 3 faktöriyel. 5 faktöriyeli açalım. 5, 4, 3. Bak 3 faktöriyele benzediği yerde dur. Durdum burada. 3 faktöriyeller sadeleşir. Cevabım 20 gelir. Ya da başka bir örnek yazalım. P 9'un üçlüsü olsun. 9'un üçlüsü. Şöyle 9'un üçlü permütasyonunu şöyle açarım. 9 faktöriyeli yazarım. Sonra 9 eksi 9 eksi 3 faktöriyel 9 eksi 3 faktöriyel şeklinde yazdım. Buradan 9 faktöriyeli açıyorum. 9, 8, 7, aşağısı 6 olacağı için 6'da duruyorum. Bölü 9'dan 3 çıkardım 6 faktöriyel ve şunları şöyle açtım. 9, 8, 7'nin çarpımı olacaktır. 9 çarpı 8 çarpı 7 şeklinde sonuç gelecektir. Buradan da istersen işlemimizi yapalım. İkisini çarptım. Buradan ne geldi? 72 geldi. 72 çarpı 7 diyorum. Buradan 14 elde var 1, 49 1 de 50, eldeydi. 504 sonucunu bulurum. Geçelim özellikler kısmına. Özelliklerde n'in sıfırlı permütasyonunu açarken şöyle bak burada 1 olduğunu her zaman bileceğiz. Örnek vereyim. Mesela şöyle P 10'un sıfırlısı dediği an direkt şunu söyle, cevap 1'dir. Ya da 5'in sıfırlı permütasyonu direkt 1'dir diyebilirsin. Nereden geliyor? Şuradan geliyor. Bunu açalım. Permütasyonun tanımı neydi? Tanımı şuraya bir yazayım. Bak hatırla.
N'in R'li permütasyonu nasıl yazıyordum? N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel şeklinde yazıyordum. Şimdi tanımı uygulayalım. N'den n faktöriyeli önce bir yazıyorum. Sonra n'den 0'ı çıkarıyorum. N'den 0'ı çıkardım ve faktöriyel dedim. Eşittir. N faktöriyel bölü n faktöriyel. Buradan ne gelir? 1 gelir. Aslında şurada yaptığımız işlem şudur. 5 faktöriyel bölü 5 eksi 0 faktöriyel. O da eşittir 1. Ama pratik olarak direkt şunu söyleyebilirsin. Cevap 1. Bir ifadenin sıfırlı permütasyonu istiyorsa cevap 1 diyebilirsin. Devam edelim. N'in n'li permütasyonu n faktöriyeldir. Bunu bir de ispatlayalım. Yani gösterelim nereden geliyor. Tanımı hemen tekrar tanımı kullanalım. Tanım gereği önce birincisini yazarım. Sonra birincisinden ikincisini çıkarırım. N eksi r, n eksi n faktöriyel eşittir. N faktöriyel bölü n'den n'i çıkardım 0 faktöriyel. Faktöriyel temel kavramlardan bilmen lazım. 0 faktöriyel 1'dir. N faktöriyel bölü 1'den cevap n faktöriyel gelir. Örneklendirelim şöyle. 5'in 5'li permütasyonunu isterse senden direkt cevap 1'dir diyeceksin. Tanımı uygulayalım. 5 eksi 5, 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyel bölü cevap 5 faktöriyel diyeceksin. Affedersin. Burada 5 faktöriyel demen gerekiyor. Yazdım. 5 faktöriyel 5 eksi 5 faktöriyel şeklinde yazdım. Buradan ne geldi? 5 faktöriyel bölü 0 faktöriyel, o da eşittir 5 faktöriyel bölü 1 oldu. Yani cevabım 5 faktöriyel bulunur. Devam edelim üçüncü özelliğimize. Üçüncü özelliğimizde n'in r'li permütasyonu n'e eşittir. Yine tanımı uygulayalım. N faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel eşittir. Buradan şöyle n faktöriyeli bir açalım. Aşağıdakine benzetelim. N çarpı n eksi 1 faktöriyel şeklinde yazabilirim. Bölü n eksi 1 faktöriyel. N eksi 1 faktöriyeller sadeleşir. Aradığım cevap n bulunur. Örneğin şöyle permütasyon P 5'in birlisini istediğinde direkt cevap 5'tir diyebilirsin. Nereden biliyoruz? Yazıyoruz 5 bölü 5 eksi 1 faktöriyel. Birincisinden ikincisini çıkar. 5 faktöriyel bölü 4 faktöriyel, o da eşittir 5, 4, 4 faktöriyeli yazdım bölü 4 faktöriyel. Buradan 5 geleceğini görmüş olduk. Biz bu tanımı bileceğiz. Tanımı bileceğiz. Yani bunu yorum sorularında da kullanacağız. Ama pratik olarak şu yöntemi uygulayacağız. N'in R'li permütasyonunu istiyorsa şöyle uygulayacağım. Sıralı çarpan şeklinde direkt sana örneklendirme yapayım. Ne demek istiyorum bak. Örneğin P 5'in iklisini istiyor, tamam mı? 5'in iklisi. Artık bu formülü uygulamana gerek yok. Direkt bana şunu söyle. 5'i iki defa kendisinden küçük sayıyla açıyorum. Yani 5 çarpı 4. Buradan 20 gelir. Yani 5'in ikili permütasyonu 20'dir. Ya da şöyle bir örneğimiz olsun. Nasıl olsun? Mesela P 4'ün üçlüsü. Tamam mı? Bu ne demektir? 4'ü 3 defa aç. 4 çarpı 3 çarpı 2 eşittir. Buradan ne geldi? 24 sonucunu bulurum. Ya da şöyle olabilirdi. Şöyle 6'nın iklisi. P6'nın ikili permütasyonunu istiyor. 6'yı 2 defa aç. 6 çarpı 5 o da eşittir 30 şeklinde yazılabilir. Ya da şöyle olsun. Son bir örnek vereyim. 10'un üçlüsü olsun. Tamam mı? 10'un üçlüsü. 10'u 3 defa aç. 10 çarpı 9 çarpı 8. Buradan da 720 sonucunu bulurum. Bu şekilde sonuca gidilebilir. Tamam, şu notlarımızı okuyalım. Birbirinden farklı diziliş veya sıralanış biçimindeki ifadelerin yer aldığı problemler permütasyonla çözülür. Aslında burada sana şunu söylüyor. Soruda dizilim, sıralanış varsa direkt permütasyon uygula. Soruda diziliş, sıralanış varsa permütasyonu yapıştır geç. Permütasyonla çözülen her problem aynı zamanda saymanın temel ilkesi kutucuk yöntemi ile de çözülür demiş. Ne demek istiyor? Bunu örneklendirelim. Senin için şu alanı bir açalım. Tamam. Şimdi gel bakalım örneklendirme yapalım. Örnek şöyle olsun. Nasıl bir örnek verelim? Diyelim ki 6 kişi. 6 kişi. 6 kişi. Yan yana duran, yan yana duran, yan yana duran iki koltuğa kaç farklı şekilde oturabilir? İki farklı koltuğa kaç farklı şekilde, iki farklı koltuğa kaç farklı şekilde oturabilir? Oturmak demek aslında yine dizilmek demek. Orada yan yana duran koltuklara dizilecekler. Biz daha önce şu yöntemi öğrenmiştik. Birinci yöntem şöyleydi. 6 tane koltuğumuz var, tamam mı? 2 kişi var. 2 tane de elemanımız var. Bunlar gelecek. Birinci eleman için kaç tane alternatif var? 6 tane alternatif var. Birinci elemanımız için 6 tane alternatifimiz var. Geldi diyelim ki birinci eleman geldi. Şu koltuğu, burada koltuk vardı. Burada oturdu, tamam mı? Burada oturdu. Burada oturduğunda ikinci eleman için kaç alternatif kalır? 5 tane boş koltuk var. Yani 5 alternatif var. Buradan da 30 sonucunu buluruz. Permütasyonu kullanırsak ne deriz? Bu sonuçta bu bir dizilimdir, sıralanmadır. P'nin P6'nın ikili, 6'nın ikili permütasyonu, yani 6'yı 2 defa açıyorum. 6 çarpı 5'ten 30. Bu şekilde de permütasyon yöntemiyle de çözülebilir. Ya da başka bir örnek vereyim. Şöyle bir örneğimiz olsun. Şöyle bir örneğimiz olsun. 3 sürücü, 3 sürücü yan yana bulunan, yan yana bulunan, yan yana bulunan, yan yana bulunan 6 park yerine, 6 park yerine kaç farklı şekilde arabalarını park edebilir? Bak, park etmek de yine sıralamak demek. Birinci yöntemimiz neydi? Daha önce öğrenmiştik. 6 tane yer var. 6 tane yer var. Birinci sürücü için arabasını getirdi. Şöyle aracını getirdi. Gidecek. Kaç alternatifi var bu adamın birinci sürücü için? Toplamda 6 tane alternatifi var değil mi? 6 tane alternatifi var.
6 alternatif. Diyelim ki getirdi, burada arabasını park etti. İkinci araç geldi. İkinci araç da aynı şekilde kaç alternatifi var? Bakıyorum 5 tane alternatifi var. Getirip istediği yere park edebilir. Diyelim ki getirdi, buraya park etti. Üçüncü araç geldi. Üçüncü araç da geldi buraya. Şimdi bu araç için kaç alternatifimiz var? 4 tane boşluğumuz var. Bu şekilde getirdim, park ettim. 6 kere 5 30, 30 kere 4 120. Ya da ikinci yöntemimiz olan permütasyon yöntemini kullanırdık. Permütasyonda da şunu derim. Bu bir sıralanmadır, dizilimdir. 6 tane park yeri var. Aracın 3 tane de aracım var. Getirip bu şekilde park edebiliyorum. 6, 5, 4 ve 120 sonucunu bulurum. Şimdi geçelim ÖSYM tarzı soru tiplerine. Orada daha iyi sorular var. Daha güzel bir şekilde kavrayacağız. Hadi seni orada bekliyor olacağım.